Dinle. Ya şuuru yerine geldiyse?
Şuuru beni ilgilendirmiyor. Konuşmaya başlamasın yeter.
Sen önden geç lütfen. Beni gördüğü anda delirmeye başlar. Bu problem olabilir.
Eğer içeri girersem ve o konuşmaya başlarsa beni görür görmez çığlık atmaya başlar.
Ben yabancıyım. Sen bu ailedensin. Önce sen girmelisin.
Bu konunun yabancı olup olmamakla ne ilgisi var? Sürekli bu eve geliyorsun. Kendine yabancı diyemezsin. Önce sen gir.
Abi, Sarla teyze nasıl? Yaralandığım için yardım edemedim. Kusura bakma. Yani ben...
Sarla anne şu anda iyi. Ama kapıya nasıl ulaştığını bir türlü anlayamadık. İşin şaşırtıcı yanı bilinci yerine gelmiş olsa bile kapıya nasıl ulaştığını bilemeyeceğiz.
Evet, kesinlikle. Ben de Tanu'ya aynı şeyi söyledim. Eğer oraya kendi başına gittiyse kendini daha iyi hissediyor demektir. Ve yürümeye çalışıp güçsüz olduğu için yere düşmüş olabilir. Yere düşmesinin başka hiçbir açıklaması olamaz. Bilmiyorum, yanlış mı düşünüyorum? Sen ne dersin?
Haklısın Nikhil. Haklısın, bunu düşünmemiştim. Belki de yürümeye çalıştı ve güçsüz olduğu için yere düştü. Eğer böyle olduysa bu iyi bir haber. Bunu fark etmemi sağladığın için sağ ol. Bense buna daha önce Sarla anneyi öldürmek isteyen kişilerin neden olduğunu düşünmüştüm.
Bunun için teşekküre gerek yok. Bu aileye biraz da olsa mutluluk getirebildiğim için seviniyorum doğrusu. Üzücü olansa ona yardım etmeye çalışıp da edememiş olmak. Bir şey daha var. Ne olursa olsun bilinci yerine geldiğinde lütfen bana haber ver, yoksa bütün gece uyuyamayacağım.
Tamamdır dostum. Bu arada neden buraya geldiğini bana söylemedin.
Ben buraya iş konuşmaya gelmiştim ama şimdi bunun hiç sırası değil. Başka zaman konuşuruz. Şimdi gitmeliyim. Kendine dikkat et. Tamam mı? İyi geceler.
Tamam. Ben bu kadar negatif olmamamız gerektiğini düşünüyorum. Belki de Sarla anneyi öldürmeye çalışan olmamıştır. Kendi başına kapıya kadar yürüyüp güçsüz olduğu için yere düşmüştür. Belki de o haklıdır.
Kim? Kim haklıdır?
Nikhil.
Nikhil. Annemin bu durumda olmasının sebebinin o olduğuna eminim. Haklısın tabii. Olumlu düşünmemiz gerektiğine katılıyorum ama yine de annemin kendi başına böyle düşebileceğini sanmıyorum. Felçli bir hasta nasıl olur da bu şekilde...
Olumlu düşünürsek olumlu şeyler olur, değil mi? Bu yüzden bence olumlu düşünmeliyiz. Durumunu göz önünde bulundurursak onunla ilgilenmemiz daha iyi olur. İzninle.
Raşna, ne yapıyorsun burada?
Seni bekliyordum Pragya. Prab nerede?
Sana söylemeyi unuttum ben. Purab bazı işleri için Ahmedabad'a gitti. Gitmek istemedi ama ona bu yüzden kendi işlerini aksatmamasını söyledim. O olmadan da halledebiliriz. Ronnie Tanu'yu aradı mı hiç?
Planın ilk adımı Tanu'yu aramak olduğuna göre onu aramış olmalı.
O halde şöyle yapalım. Gidip Tanu'nun odasını kontrol edelim. Gözümüzü onun üzerinden ayırmayalım.
Tamam, gidelim.
Şükürler olsun. Sarla teyze tekrar konuşmaya başlamadı. Yoksa bütün gerçekleri söylerdi. Eğer bunu yapsaydı Abhi ağzımdan çıkan tek bir kelimeye bile inanmazdı. Hamile olmama rağmen beni bu evden kovardı. Bu kadar endişelenmemeliyim. Gereksiz yere endişelenip duruyorum. Eğer Ronnie beni aramış olsaydı arama listesinde ismi çıkardı. Başka birinin numarasını onunkiyle karıştırmış olmalıyım. Bu kadar düşünme Tanu. Uyumana bak ve eğer bir ses duyarsan sabah kalkıp kontrol edebilirsin. En doğrusu bu olur. Şimdi sakin olmalıyım. Bu kimin numarası? Gecenin bu saatinde neden beni arıyorlar? Acaba bu Ronnie'nin hayaleti olabilir mi? Hayaletler numaralarını değiştirebilirler mi? Hayaletler yeni sim kartı alabilirler mi? Alo?
Alo?
Kimsiniz?
Ben Nikil.
Nikhil mi? Senin sesine ne oldu böyle Nikhil?
Boş ver sesimi. Hemen dışarı çık. Sana söylemem gereken önemli bir şey var. Arabanı da al.
Deli misin sen? Bu saatte dışarı çıkamam.
Sen mi çıkarsın yoksa ben mi seni almaya geleyim?
Hayır hayır, ben gelirim ama biraz zaman alır. Kimse beni görmemeli.
Tamam, seni bekliyorum.
Tamam.
Tanu odasında değil. Demek ki Ronnie onu aradı ve o da bu yüzden dışarı çıktı.
Evet, ben de öyle düşünüyorum.
Abi'yi bir bahaneyle alt kata indireceğim. İtiraf edeceklerini Abi'nin önünde edecek ve hiçbir yanlışa yer kalmayacak. Tanu bugün bütün günahlarını itiraf edecek. Yalan ne kadar büyük olursa olsun zaferin gerçeklerden yana olduğunu bugün öğrenecek. Bu gece galip geleceğiz Raşna. Kazanacağımızdan emin olmamız gerekiyor. Hadi gidelim.
Nikil beni sürekli uygunsuz saatlerde dışarı çağırıp sonra da kendi geç kalıyor. Bu saatte arabayı çalıştırırsam birileri sesini duyabilir. Arabayı neden istedi ki zaten? Kimsin? Sen misin Nikil? Nikil zaten korktuğumu biliyorsun. Beni daha fazla korkutma. Neler yaşadığımı biliyorsun. Nikil.
Ne demiştim? Seni öldüreceğimi söylemiştim. Söylemiştim, öyle değil mi?
Lütfen, lütfen beni rahat bırak.
Bana yaptıklarından sonra seni nasıl affedebilirim ha? Sen beni öldürdün. O kadar çok günah işledin ki sen bunu hak ediyorsun. Bunu hak ediyorsun. Seni öldürdüğümde bütün endişelerin son bulacak. Ben de huzur içinde uyuyacağım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.